Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar Truva Kangal çiftliğinde köpekler hepsi böyle birden heyecanlandılar çünkü şu anda Soner bu görmüş olduğunuz köpeği bir çekim yapmak için gezdirmeye çıkarttı. Burada da Vurgun'un yavrusunu görüyorsunuz. Gel seveyim, gel seveyim, gel. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Bakayım dişlerine. Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Sivas'ta Truva Kangal çiftliğinde Cahit Akgül'ün efsane kangal köpeklerini tane tane size anlatmak için kameranın karşısındayım. Şimdi Cahit abinin yanına geçelim ve köpeklerin her birini ayrı ayrı tanıyalım. Hadi geçelim.
Evet Harun, sence bu köpek kangal mı yoksa Anadolu Boz Çoban köpeği mi?
Ya, <laughs> yani şimdi onun ayrımını ben aslında yapabilecek kadar deneyime, tecrübeye sahip değilim ama şu iki köpek arasındaki ayrımı YouTube'da haftada bir gün yarım saatini ayırıp köpek videosu izleyenler bile aslında çok net yapabilir. Bana sorarsan kangal...
Yalan.
Buraya gel şöyle. Gel buraya bir gel. Bir gel. Bana sorarsan mesela bir kangal tarifi yapılacaksa şu... <laughs> Tamam, senin üzerinden de yapacağız, bekle. Bana sorarsan bir kangal tarifi yapılacaksa şu köpek üzerinden yapmak çok Şu köpek üzerinden yapmak bence çok daha isabetli olacaktır. Çünkü Türkiye'nin neresine gidersek gidelim bu, bu zamana kadar çektiğimiz videolarda genel olarak besleyicilerin tarif ettiği iyi köpeklere çok benzer özellikleri var. Yani ben hala bir köpeğe tam olarak kangal derken çekiniyorum birazcık. Çünkü bu konuya dair çok fazla tartışma var. Gerçekten bir kaos ortamı var. Ama söylenene göre işte mesela şöyle bakacak olursak burada mesela bir çift tırnak şu şekilde görebiliyor musun Soner? Mesela çift tırnak dediğimiz özellik kitapta yazana göre bakarsan bir kangal tarifi olarak. Onun dışında işte kuyruk tutumu, eminim kuyruğunu yukarıda kaldıracaktır ama şu anda beni yeni tanıdığı için büyük ihtimal işte tasmasını açsak şurada koşmaya başlasa bu kuyruğu büyük ihtimal şu şekilde kaldıracak şuraya. Post yapısı yine tarif edilene çok yakın. Mesela şöyle birazcık yakından size gösterecek olursam o kangal köpeklerinde bahsedilen kalın post denilen post birazcık yağlı da böyle. Şu anda görmüş olduğumuz köpekte mevcut. Yüz yapısı zaten. Ben Cahit abiden dinleyecektim bunu. Ben niye anlatıyorum ya? <laughs> Evet arkadaşlar, köpekleri tek tek Cahit abiden dinleyelim. Ben anlatmayayım, Cahit abi anlatsın. Abi şimdi biraz önce benim kangal tarifimi dinledin.
Evet, çok güzel.
Doğru, doğru mu yanlış mı abi?
Doğru, vallahi çok iyi.
Ne diyorsun, senin bu konuya yaklaşımın ne abi?
Çok iyi, daha da geliştirebilirsin.
<laughs> Mesela o söylediğim özellikler kangal için tarif edilebilir. Doğru özellikler mi abi?
Tabii ki, kesin, kesinlikle. Kangal köpeğinde şu yok. Ya köpek kangal da fiziği bozuk diye bir mantık yok.
Şimdi sen ne abi? Senin çiftlikte yetmiş tane yaklaşık yetişkin köpek var.
Evet.
Truva Kangal'dan ve kendinden biraz bahseder misin abi?
Truva Kangal on yedi senedir bu işi yapıyorum Sivas merkezde.
yerimiz. Elimizden geldiği kadar milli değerimize, kangal köpeklerimize sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Çok eski yıllardan beri sen kangalla uğraşıyorsun. Marka Truva Kangal olarak on yedi yıldır var değil mi?
Evet.
Hayvancılığın içinde doğdun diyebilir miyiz abi?
Şöyle ilkokul zamanımda babamla birlikte çobancılık falan yaptım altı yedi sene.
Yani sahadan ta çekirdekten gelmesin bayağı.
Ta, tabii ki, tabii ki. Tabii o zamanlar öyle bir aşinalığımız var.
Bize birazcık bahsetmeni istiyorum köpeklerden.
Tabii tabii olur.
Mesela şurada abi, ilk buradan başlayalım.
Olur. Bu bizim paşa. Gel bakayım.
Paşa kaç yaşında abi?
Paşa dört yaş diyecek. Gel bakayım.
Var mı abi agresiflik?
Yok yok, hiç sorun yok.
Kapıyı şöyle biraz açık bıraksam ışık girse.
E, hiç sorun yok tabii.
Hikayesi nedir abi Paşa'nın? Paşa çok güzel köpekmiş ya.
Bu Barış Çiçek'teki köpeklerin soyuna dayanır. Temel Durgun'daki Talaz'ın torunu olurdu.
Temel Dursun'daki Talas'ın.
Te torunu olur evet. Temel Durgun'daki Talaz'ın torunu olur. Bu da paşa. Barış Çiçek'in köpeklerine, panterlere dayanır.
Şu an bir panter görüyoruz o zaman.
Evet evet tabii.
Peki kangal mıdır abi?
Bunda biraz var, yok.
<laughs> Yani yanlış hataları olan bir köpek.
Tabii ki. A, a, yok yok.
Kangal olarak değerlendireceğin zaman.
Tam merkezdeki bir doğru bir köpek değil.
Ama çok güzelmiş abi ya. Şöyle şu yüz siması falan, rengi rengi çok güzel.
Evet, çok iyi. İddialı, kara kırçıl, iyi bir köpek.
Bir yandaki köpeğimize geçiyoruz şimdi abi.
Gel bakayım gel. Pamir.
Pamir'in hikayesi nedir abi?
Kangal erkek yavru, güzel bir yavru.
Erkek kangal yavru, yakından görebilir miyiz abi içeriden yine?
İçeri girek. Aferin bakayım.
Oo, Pamir, Pamir çok güzelmiş ya maşallah. Senin kangal köpeğinin en sevdiğin özellik net bir şekilde olması, net bir şekilde kendini belli etmesi.
Tabii ki, tabii ki.
Renk olarak baktığın zaman her tarafı bir duruyor. Yani çok az tabii üzerinde böyle lekeler var ama bu negatif bir şey değil.
Evet doğru. Değil yok. Çok büyük bir hata değil. Köpek fenotip karakteri olarak doğruysa çok tüyüne takılmamak lazım.
Peki anne baba nereye dayanır abi?
A- arka tarafta bizim köpeklerden.
Orijinal bozlarından.
Evet, evet, aynen öyle.
Kaç aylık dedim bunu abi?
Bu da yedi ayında.
yedi aya göre bayağı kalıplı abi, iyi beslemişsin.
Evet, evet, evet. İyi. Bakımları çok iyi.
Neyle besliyorsun abi?
Yavrular dört beş ayına kadar mama, böyle et çekip içerisine mamayla harmanlayıp veriyoruz. yedi sekiz ayından sonra artık çiğ et yiyebilir, sorun yok.
He, çiğ etle besliyorsun yani.
Tabii iç dış parazitlerini yaptı, yapıyoruz.
Çiğ,
Çiğ et sorun olmuyor.
çiğ et.
İşte inek memesidir, kırkbayırlı, dalaktır falan.
He, sakatatla da bolca besliyorsun.
Sakatatla tabii. Tabii ki.
İnek memesinin çok faydalı olduğunu söylüyorlar abi köpek için.
Evet, çok iyi yarar, çok iyi yarar köpeğe.
Abi devam edelim o zaman diğer köpeğimize.
Tamam.
Şşt, ısırma, kıtlama. Şşt, lan ne kıtlıyorsun? Şşt, dur.
Dur. Hemen sen o tarafa geç kardeş.
Gel.
Bu da o Balağın bir oğlu. Bak bu da çok güzel bir kangal, kangal köpeği. Bunu da damızlık büyüttük. Secereli dediğimiz bir köpek. Yavru.
Bu, bu kaç aylık abi?
Bu da yedi sekiz aylık.
Aynı ağız değil, şey değiller değil mi anne baba?
Aynı soy değil, yok.
He.
Bu Balağın'la Berivanoğlu. O farklı.
Ama farklı soylardan üretmene rağmen birbirlerine çok benziyorlar abi.
Ta
Yani hani genelde şey olur ya, çoğu çiftlikte mesela aynı soy bile olsa köpekler farklı.
farklı farklı.
Senin farklı soy bile olsa köpekler aynı.
E doğrusu o zaten.
<laughs>
İşte doğru kangalsa aynı fenotipe, aynı simaya sahip olmalı.
Hep zaten bu tipleri üretmeye özen gösteriyorsun.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Şu değil, ben kangal konusunda diyorum ki yani doğru merkezdeki köpek tartışılacak bir durum yok. O konuda da ben aslında çok katı, katıyım yani katı kurallıyım. Fenotipi olarak, karakter olarak kesinlikle doğru olacak ki ya işte bu kangal köpeği diyeyim. Ama harici daha doğru köpekler yani üretilmesi için de her köpeğe kangal soyunu bildiğimiz bir köpeğe biraz çirkin çıkabilir. İşte ne bileyim biraz eksiği falan olabilir ama onu da kangal köpeğinden ayırmamak lazım diyorum.
Değil mi? Yani attığı o zaman köpek biter abi, elinde köpek kalmaz ki.
O zaman bitiyor. Tab- tabii ki. Bir bakıyorsun o biraz eksiği olan köpek soyunu özünü daha iyi atabiliyor.
Yani biraz sabretmek lazım diyorsun, evet.
İşte tecrübe edip görmek lazım yani.
Zaten ama şöyle mesela vurgun muhabbetini yapmıştık ya.
Evet.
Bunu mesela hiçbir şekilde dedim bir kangal altından çıkması beklentisiyle eşlemem dedim.
E, eşlemez tabii ki.
Evet.
O
Ya zaten ondan altı, vurgun gibi bir köpeğin altından kangal bekliyorsan bu hata.
tabii ki öyle. Aynen.
Gözle görülür.
Aynen.
Açık net bir hata yani. Şöyle devam ediyoruz abi sıradan.
Bu da kangal bir dişi. Bu içeriye girmeyelim. Bu biraz agresif.
Öyle mi?
Bu da iyi bir kangal dişi. Aferin kızıma.
Agresif deyince benim giresim geliyor da sen mi? <laughs> Gelir mi buraya abi birazcık?
Kızıma. Gel, gel bak. Gel, gel, gel. Onun kulakları şey ya, her dişi.
Dişi. Bu da kara, kara kırçıl sevilen tiplerden bir tanesi şöyle arkadaşlar.
Evet.
Bilmiyorum ne kadar net görüyorsunuz ama.
Çok maharet, maharetli bir dişi bu.
Kaç yaşında abi?
Arazide. O altı yaş.
altı yaşında.
Evet.
Ha, bayağı da yetişkinmiş.
Damızlık iyi bir dişi.
Bayağı sahada deneyimlediğim bir köpek o zaman derken baba bir köpeğe geldik.
Evet. Aynen öyle. Bu da Cortis benim. Bunun soyu işte çok eskiye dayanır. Bunların.
Kortis mi dedin abi?
Bu da Cortis. Bunun anne Ateş şu an on üç on iki yaşında. O anneden tam beş batım yavru gördük. Bu da ilk oğullarından bir tanesi.
Ha, bunun annesi de duruyor elinde.
Tabii.
Ama bu da çok kalıplıymış abi.
Çok evet, çok iyi.
Şey gibi böyle.
Çok iddialı bir köpek.
Buna ne benzetmesi yapılır abi? Büyükbaş gibi aynı.
Evet.
<laughs>
Bizim doğru dediğimiz kangal köpeklerinden. Köpek çok büyük anlamında kangal değil demek yanlış olur.
Büyük olması e, kangal köpeği değil anlamına gelmez.
Bu çok büyük bir hata bence. Soyunda vardır, iridir, soyu vardır, çok iri değildir falan ama ya köpek küçük kangal değil veya büyük kangal değil yorumu çok yanlış olur.
Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim abi. Tüyden şu ana kadar çoktan çıkmış olması gerekiyordu.
Bunu çok eşledik. Bu damızı kullandığımız bir köpek.
Tüy, tüyde bu kadar uzun kalmasına rağmen fiziğinden de hiç şey vermemiş. Hani tüydeyken iştahını falan kaybeder böyle.
Tabii ki. Bu arada yedi yaş bir köpek.
Yani
yirmi yıllık bir soyunu net biliyoruz.
yirmi yılını net biliyorsun.
Net biliyoruz, evet.
Gerçekten ama köpek köpek çok güzel duruyor abi. Yani çok şey böyle büyük baş.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Cortis efsane bir köpek. Çok karakterli bir köpek.
Sürüye hiç gittim abi.
Yok, sürüye gitmedi.
Sürüye gitmedi. Hep damızlık olarak kullandın o zaman.
Gitmedi. Damızlık olarak evet. Bunlar üç kardeşler bu arada. Balak, Palak, Cortis. Bir de bacı.
Balak, Palak, Cortez.
Evet. Bir de bacıları var.
Soner sana rahatlatıcı video izleteyim mi? Bak şöyle bir gelsene. Şuradan şu tüyler var ya.
Şunları şöyle alıyorsun. Vallahi ben bunları aldıkça ben rahatlıyorum ya, şu tüylerini. O kadar hoşlarına gidiyor ki.
Biz de tararız ama bunu yeni taramıştır. Tekrar kabart.
Tüy uzun sürmüş gibi. Oh.
Tüyü kıvama geldiği zaman efsane bir poslu var.
Daha yeni mi dizmeye başlayacak şimdi abi?
Tam temizleyecek, sonra hafif kabarıp yani kırk güne güzel halini görebiliriz.
Tam kışlığını dizecek.
Dizecek evet.
Başka bir yerden gelmedi değil mi abi?
Yok yok.
He. Yani şey, hani Sivas'ta normalde bu Sivas soğuğunda çoktan dizmiş olması gerekiyordu.
Çok şu, çok eşlediğimiz için düzenini bozuyoruz köpeğin misal.
Ona da dikkat etmek lazım o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Anne de misal, dişi anneleri de her batım yavru almak doğru değil. Yıpratmamak lazım.
Doğru, biraz dinlendirmek gerekiyor değil mi?
Dinlendirmek lazım tabii ki.
Evet, doğru diyorsun abi.
Yani hayvan sağlığı için.
Ama böyle bir köpek de bulmuşken insan aynen üremesi, soyunu kaybetmemek adına.
Töremesi lazım tabii ki. Tabii tabii.
Yakışıklı isimli köpeğimiz.
Evet.
Oo, çok güzelmiş abi.
Aferin oğlum. Gel bakayım.
Vallahi çok güzelmiş bu da abi.
Oh, bu da on üç aylık.
Kaç yaşında bu abi? Ha, on üç aylık daha. Of, çok çok kalıplı ama on üç aya göre.
Evet. Yani iddialı iyi bir kangal köpeği.
Ve çok orantılı abi.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Şey olarak rengi çok güzel.
Çok süper.
Ondan sonra o işte yüz sima dedi, yüz ifadesi aynen.
İfadesi falan evet.
Şöyle birazcık anlatır mısın abi bize daha yakından baksak şöyle.
Aferin, aferin. Bu, bu yaşta bu ölçüleri falan gayet iyi. Ekeleştikçe daha güzelleşecek.
Çekebilir misin abi yanına sen de?
Do, do, doğru bir kangal köpeği.
Doğru bir kangal köpeği.
Adı, evet, adını yakışıklı koydu.
Devam edelim o zaman abi diğer köpeklerden.
Dur.
Oh, burada da bir canavar var.
Bunlar üç, üç kardeş bak, bunlar çok kurtçul köpekler. Bunları özellikle gösterelim. Gel bakayım gel.
Ha, bunu bunu özellikle görelim. Bu da çok sevilen tiplerden.
Ama ama e, de bunu içeriye giremek.
Adamcı mı?
E, biraz adamcı. Bakalım. Bak bu da bir kardeşi.
Onu korkuttu lan.
Daha sert.
Hiç beklemiyordum abi.
Neyse. Aferin oğlum.
Bu, bu biraz agresifmiş evet.
Gel gel gel.
Başka? Aha, burada da yavrular var. Küçük küçük.
Evet.
Oh ne güzelmiş şu. Şu var ya şu abi. Arkadaki. Oh çok güzeller.
Bu anne de iyi bir kangal köpeği. Zayıf ama. Bunda yavru sayısı çoktu.
Evet, bu da yine sevilen tiplerden bir tanesi.
Bak bir, bir kardeşleri de bu.
Biraz zayıf sadece. O deminkilerin.
Onların. Fenotip olduğu baktığımız zaman hepsi birbirine çok benzer köpekler. Biri biraz daha koyu ama göz...
Bu da güzel köpekmiş.
Bunlar üç kardeşler.
Cahit abi, abi e, videonun sonuna gelelim. Misafir ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi biz teşekkür ediyoruz vallahi.
Çok güzel bir gündü. Köpeklerin neredeyse tamamını, şu arka bahçedekiler hariç neredeyse tamamını gördük abi.
Emeklerinize sağlık. Evet.
Var mı izleyicilere aktarmak istediğim bir şey?
Herkes kendine iyi baksın. Sizlerin de emeklerine sağlık.
Seninle nasıl iletişime geçebilirler abi?
Truva Kangal Instagram hesabım Truva Kangal Cahit Akgül. Facebook hesabım yine Truva Kangal Cahit Akgül.
Hı hı.
TikTok'tan da yine Truva Kangal.
Evet, Truva Kangal olarak seninle iletişime geçebilirler.
Geçebilirler.
Çok teşekkür ediyorum abi tekrardan. Arkadaşlar yepyeni bir videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim abi.
Kanala abone olmayı, yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yepyeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.